Kıymetli dostlar, cümleten selamünaleyküm. Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video haberle huzurlarınızdayız. Putin'den Zaporijya nükleer santrali hamlesi, Rus mülkiyetine geçiren imzayı resmen attı. Rusya'nın Ukrayna'ya adım adım ilhak ettiğini görüyoruz. Geçtiğimiz hafta Ukrayna'nın 4 ayrılıkçı bölgesinin liderleriyle Donetsk, Herson, Luhansk ve Zaporijya'nın Rusya'ya katılımı konusunda anlaşma yapan Putin, şimdi de Zaporijya nükleer santralinin Rus mülkiyetine geçirilmesine yönelik kararnameyi imzaladı. Rusya ve Ukrayna arasında devam eden savaşta 8 ayı aşkın bir süre geride kaldı. Çatışmaların gölgesinde Moskova ilhak sürecini adım adım işletmeye koyuyor. Ukrayna'nın Herson, Zaporijya, Luhansk ve Donetsk bölgelerinin ilhakına ilişkin kararnameyi imzalayan Putin'den çarpıcı bir hamle daha geldi. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Zaporijya nükleer santralinin Rus mülkiyetine geçirilmesine yönelik kararnameye de imzasını bıraktı. Ukrayna'nın güneydoğusundaki Zaporijya nükleer santrali, Avrupa'nın en büyük nükleer santrali konumunda bulunuyor. 6 nükleer reaktör bulunan ve 5700 megawatt saat elektrik üretim kapasitesine sahip santral, Ukrayna'daki toplam elektriğin %20'sini sağlıyor. Zaporijya nükleer santrali 4 Mart'ta Ruslar tarafından ele geçirilmişti. Kıymetli dostlar, haberimizin sonuna geldik. Sizce bu savaş daha ne kadar devam edecek? Lütfen yorumlarda bizimle paylaşın.